İyi günler İndirim Avcısı takipçileri, selamlar. Migros Marketlerin on üç yirmi altı Ekim iki bin yirmi iki arasındaki kataloğu çıktı. Katalogda çeşit çeşit ürünler var. İlk etapta sizler için süreli indirimleri derledik, paylaşıyoruz. on bir, on iki, on üç, on dört Ekim tarihlerinde bardak ve demlik poşet çay çeşitlerinde yüzde otuzluk bir indirim var arkadaşlar. on bir, on iki, on üç, on dört Ekim'de tıraş makinesi ve bıçaklarında da yüzde kırklık indirim var. Taze ve donuk uzman kasap köfte ürünlerinde de yüzde yirmi beşlik bir indirim var. on beş, on altı, on yedi, on sekiz Ekim tarihlerinde de tüm meyve sebzelerde yüzde yirmi beşlik bir indirim var arkadaşlar. Yine on beş, on altı, on yedi, on sekiz Ekim tarihlerinde tüm canlı çiçeklerde yüzde yirmi beşlik bir indirim var. Bebek bezlerinde de yüzde otuzluk bir indirim var arkadaşlar. Tüm kitaplarda da yüzde kırklık bir indirim var on beş, on altı, on yedi, on sekiz Ekim tarihleri arasında. Yine on beş, on altı, on yedi, on sekiz Ekim tarihleri arasında oyuncaklarda yüzde yirmi beşlik bir indirim var. Tüm ekmeklerde aynı ürünün ikincisi yüzde elli indirimli arkadaşlar. on altı Ekim Dünya Ekmek Günü kutlu olsun diye Migros paylaşmış. on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki Ekim tarihleri arasında paketli peynirlerde aynı ürünün ikincisi yüzde elli indirimli. Elektrikli küçük ev aletleri ve kişisel bakım ürünlerinde de yüzde yirmi beşlik bir indirim var arkadaşlar. Yine on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki Ekim tarihleri arasında ketçap, mayonez ve sirke çeşitlerinde yüzde otuzluk bir indirim söz konusu. yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı Ekim tarihleri arasında tüm bakliyat, bulgur, pirinç ürünlerinde aynı ürünün ikincisi yüzde kırk indirimli olacak arkadaşlar. Salçalarda yüzde otuz indirimli olacak aynı tarihler arasında. Yine yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı Ekim tarihleri arasında sütlerde aynı ürünün ikincisi yüzde elli indirimli. Şampuan ve saç kremlerinde de yüzde otuzluk bir indirim olacak bu tarihler arasında. Taze ve donuk piliç hindi ürünlerinde yüzde yirmilik bir indirim söz konusu. Aydınlatma ve elektrik malzemeleri ürünlerinde de yüzde yirmi beşlik indirimler olacak arkadaşlar. on üç yirmi altı Ekim arasındaki indirimli ürünleri diğer videolarımızda derlemeye devam edeceğiz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.